Evet arkadaşlar, bugün kanaldaki ilk inceleme videosunu atıyorum. Bu inceleyeceğim şey bu Gamepad. Gamepad'imiz şarjlı çalışıyor. İsmi neymiş? Game Control. Bu Bluetooth'tan bağlayacağım da Pro Controller olarak gözüküyor. Mandallarına bakalım. Mandal sesi. Duyduğunuz gibi bakın. Joystick'le şöyle yapın. Çok güzel sesi. Bakın şu için geçiyor. Bak. İçin geçiyor. Bak bak bak. İçin geçti. Şu an. Hissiyatı çok güzel. Aşırı iyi. Hem elimin el ayarına göre yapmış. Mesela PlayStation'da olsaydı şu ikisi şurada olur, değil mi? Bakın bunu böyle oynayabiliriz. Zaman zorlanıyorum gördüğünüz gibi. Ama oynanıyor mu oynanıyor. Oyun testinde bunu da göreceğiz. İlk olarak söyleyeyim size. Şimdi bakın. Bağlayacağım. Bakın bunun iki açma noktası var. Bu açıyor bakın. Bu ayrıca açtıktan sonra bu kapatmaya çalışmaya çünkü ekrandan çıkıyor. Bu sadece açın. O yüzden en güvenli o, bakın şurada. Görüyor musunuz bilmiyorum ama dur şu ışığını açayım. Ben açayım size bir. Dur, birazdan açar. Hadi ya. Açsana. Şarj var. Az önce oynadım. Dur bir saniye. Bakın gördüğünüz gibi ağlandı ve titredi. Titriyor bu arada. Bakın şu işte. Bakın şu ajiyenin yanında siz görmüyorsunuz büyük ihtimalle. Tamam, kapattım. Oyun testini nasıl yapacağım? Yani şimdi onu stüdyoda birleşmem gerekecek. Ama yaparız. Tamamdır. Şimdi bakın yeni oyun testine geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada ürünün linkini açıklamaya falan bırakacağım demeyeyim çünkü bırakamam. RGB ışıkları var. Çok havalı. Şunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Ve bayağı bir gidiyor. Şurada bakın. Şunu açınca şurada 3 tane şey yanıyor. Deneyelim bakın. Şurada bir yandı, 4 yandı. Bu değişiyor. Haberiniz olsun. İşte böyle konu. Şimdi oyun testi geçiyoruz. Geçtik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladık. Oyun testine geçmeden önce bakın. Bakın bayağı bir şey yapıyor. Bir de bu düşük bütçeli bir şey olduğu için her oyunda mesela joystickleşmiyor. Mesela e-futbolda olmuyor. Ama mesela çoğu oyunda oluyor. Mesela Roblox. Roblox'a girmeyeceğim şimdi.
İsterseniz Roblox videosu atabilirim. İsterseniz bakın size bir şey göstereceğim. Bakın mesela bunlar School Runa'ya girer. Mesela bak düşük bir şeyler mesela bu. B'ye basarak açıyor. Ben bayağı bir oynuyordum bu oyunu eskiden. Ana ekrana dönüyoruz. B ile yapıyorsunuz her şeyi. B kayıt var. A'ya giriyorum. Bakın ben bu oyunu daha önce bitirdim. Haberiniz olsun. Yani bayağı iyi. Joystick oynadığınız genelde joystick diye bir ayağa çıkar. Oyunun başlasın. Joystick'le oynayacaksanız onu seçin. Çünkü ekranın hiç işlemiyor. Bakın alın bakın mesela. Şu. Daha sonra detaylı incelemesini yapalım. Bakın. Gayet de hızlı algılıyor. Sensörleri çok iyi. Ne oluyor ya? Uçurabiliyorsun. Tavsiye seçiyorum. Bu. Gördünüz mü? Böyle şeyler yapabilirsiniz. Mesela size şu eve gireyim. Şimdi siz ne anlatıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Neyse. Ama bunu bilgisayara da bağlayabilirsiniz. Tamamdır. Bakın normalde oynayabilir. Yani başladım gördüğünüz gibi. Ben buraya girdim ama bitirmedim daha önce. Onu gördüm. Neyse görün kayınlarım geliyor. Telefon incelemesi de gelsin mi? Kararsız kalmış. Telefon bayağı bir kullanıyorum. Ama hala bataryasını bitirmeyi istiyorum. Bunu biliyorum. Çok güzel. Buraya girmeyeceksiniz de burada ev var. Bunu söyleyeyim ha. Şurada bakın şunu yapayım. Şu görevi yapayım. Ben bu evi kurtarmıştım ama şimdi tekrar. Hatta hamam böceği var. Son dövüşelim birazcık. Oyunda bakın sensörler falan. Bak dövüşüyor. Gördüğünüz gibi vurabiliyorum. Uçuyoruz. Vurmuyor. Oyunu gösterdi. Hayır. Hadi oyun böyle bir şey yapmış. Arkadaşlar size benden olsun. Benden bilgi zaten oyunu anlatıyoruz. Ha, o için şu. Uçma var. Uçurayım bakın görebilirsiniz. Yani ilk vuruş böyle.
Vuruş. Son vuruş yani. Olmadı ya. Bunu telefondan yapayım. Korkusuna bakın. Kontrolcü bıraktım. Elimle böyle. Ve kontrolcü geri alıyorum. Başlat. Oyun başladı. Gayet iyi. Ve oyun testini bırakıyorum. Gördüğünüz oyun testinin ne kadar başarılı olduğunu. Şimdi ben bu oyun konsolunu almak ister miydiniz? Mesela 1000 lira ucuz bir fiyatı var. Video birazcık uzun oldu. Kapanış yapıyorum. Herkese görüşürüz ve bay bay.